dört Kasım iki bin yedi günü saat sıfır otuz sıralarında Dalko sınırları içerisindeki Köyceğiz Gölü ve Dalyan kanalında kaçak avcılık yapmaya kalkan bir gruba takip esnasında balık kaçakçılığı yaptığı iddia edilen kişilere ait tekne ile Dalko'ya ait tekne çarpıştı. Çarpışma sonrası teknedekiler Dalyan Jandarma Karakol Komutanlığı'ndan yardım istediler. Yardım çağrısı üzerine Dalyan Jandarma Karakol Komutanı Kıdemli Başçavuş Remzi Avcı, yine aynı karakolda görevli bir asker, Dalko yöneticilerinden Akay Atay ile birlikte Oktay Yılmaz'a ait sürat teknesiyle kanala açıldı. Dalyan çekek yeri yakınında teknenin burnundan su almaya başladığı ve bu sırada oluşan panikte teknenin alabora olduğu iddia edildi. Alabora olan teknede bulunanlar kurtulurken Kıdemli Başçavuş Remzi Avcı'nın ise kurtulamayarak şehit olduğu öğrenildi. Olayın ardından Kıdemli Başçavuş Remzi Avcı'nın cesedi otopsi için İzmir'e gönderildi.